Şurada oturan asker. Yemeğini yemeyen. Çağırabilir misiniz?
Mehmet, gel evladım.
Evladım niçin çorbanı içmiyorsun? Yemeği beğenmedin mi evladım?
Hayır hünkâr. Hüzünlendim sadece. Anam köyde bu çorbadan yapardı.
Ne vakittir görmüyorsun valide?
Beş yıldır görmüyorum hünkârım.
Beş yıl. Terhis olmanız gerekirdi. Bir ceza mı aldı?
Hünkârım, o gönüllü olarak ömür boyu askerlik yapmaya talip oldu.
Öyle mi? Niçin?
Hünkârım. Bizim köy Rumeli'de. Yunan sınırlarına yakın. Yunan harbinden evvel gavur ilk bizim köye saldırdı. Anamı şehit ettiler. Sonra ordumuz geldi. Yunan'ı dağıttı. Köyümüzü geri aldı. O günden sonra dedim ki, başka evlatlar anasız kalmasın diye ömür boyu askerlik vazifesinde olmalıyım.
Başın sağ olsun evladım. Sizin gibi yiğitler olduğu müddetçe bu milletin evlatları öksüz kalmayacak. Eyvallah evladım. Oturabilirsin.